Ey sevgili, hava soğuk, hava ayaz, hava bıçak gibi keskin buralarda. Koşmak için dizlerimin de feri yok artık. Üşüyen ellerimi senden başka ısıtan da yok. Ve benden başka kendini senin için de yakan yok artık. Nicedir sevdanın büyüsüne, o sıcak sahte cümlelerin vurdum duymaz, o baş belası, o illet, o lanet büyüsüne yenik düştüm. Bir başka bahara kaldı artık buluşmalar. Biliyor musun? Yüreğim üşüyor. Ateş altında yanarken gövdem, dallarım kuruyor. Tomurcuk veren güllerim de açmadan çürüyor artık gövdesinde. Düşlerim mi? Düşlerim üşüyor sensiz. Buzul sarkıyor avuçlarımdan, çığlar düşüyor yüreğime. Duyuramıyorum sesimi hiç kimseye. Ey sevgili, ben bu coğrafyada çocuk kalbini kana bulamış, büyüklerin bana biçtiği koyu bir siyah duvak taşıyorum yüzümde. Üzerime bol biçilmiş, senelerdir sürdürülen bir törenin çocuk kurbanıyım ben. Ey sevgili, sen geldiğinde eğer ki üstüm başım kana bulanmış, siyah bir terli duvak örtmüşsem yüzüme, bil ki bu coğrafyanın töresine kurban gitmişimdir.